Ruhsat yönetmeliği kapsamında ilimiz genelinde bulunan akaryakıt istasyonları oluşturduğumuz zabıta ve itfaiye ekiplerimiz tarafından özellikle yangın tedbirleri açısından hassasiyetle denetlenmektedir.
L P G tankımızın yanında statik elektriği boşaltmak için topraklama panosu mevcut. İstasyonumuzda paratoneri de mevcut. Yıldırımdan korunması için. İstasyonumuzda acil durum esnasında alarm tertibatı ve bütün yakıtları kesmek için acil durum butonları bulunmakta. Bunların kontrollerini sağlamış bulunmaktayız şu anda.